Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Stick War Legacy oynayacağız. Ee, arkadaşlar video geçmeden önce lütfen videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, başlayalım. Misyonlar moduna devam edeceğiz. Evet, açılırsa tabii. O zamandan beri sesli video çekmemiştim. Bakalım inşallah çekebileceğiz. Düşman heykelini yok et diyor. Bize bin gold verecekmiş. Bilmem ne bir şey verecekmiş. Karşıda yanlış hatırlamıyorsam şey olacaktı. Ben bir girdim çıktım. Sessiz yayınlayacaktım ama sonra vazgeçtim. Sesli yapayım dedim videoyu. Şunları hızlıca geliştirelim. Bu arada arkadaşlar full e, şunları kullanıyorum kostüm olarak. E, ölümlü ya da yok, ölümsüz kostümleri kullanıyorum. Çünkü daha iyi oluyor. E, karakterler öldükten sonra yeniden zombi olarak canlandığı için daha iyi oluyor. Evet. Dediğim gibi ee, donmuş ya da buzlu adamlar geldi. Ne denir ona? <laughs> Bilmiyorum. <clears throat> Evet. Şimdi bir tane daha madenci alalım. Ne oynamaz. Hemen Serpotan geldi. Şimdi bir sürü kılıçlı adam almayı düşünüyorum. Şunları da şöyle biraz hızlandıralım. Zaman kaybetmeyelim, değmez. Birkaç tane daha alalım. Arkadaşlar bu arada sizler de e, hangi mobil ve oyun videolarını çekmemi istiyorsanız yorum olarak aşağıya yazabilirsiniz. Ben de ona göre belki çekebilirim. Şimdi biraz okçu alalım. Dör, bu dört taneden sonra bir dört tane daha okçu almayı düşünüyorum. sekiz tane okçumuz olsun. Sonra belki beş tane, yok dört tane de serpeten alırız. Ya da Magical, yani büyücü de alabiliriz serpetenlerden sonra. Şimdi bunlar bir dolsun da gelsin de. Yavaş yavaş gideceğiz. Video olabilir bir on beş yirmi dakika. Belki. Belki de olmaz, bilmiyorum. <clears throat> Evet. Güzel. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Videoyu biraz kestim, kusura bakmayın. Karşı takımın yani düşmanın bayağı bir adamlar birikmiş durumda gördüğünüz gibi. Yani ama biz de boş değiliz. Bayağı biz de bir biriktik. Yani bayağı ben bir adam topladım. Adam satın aldım. Ne deniyorsa artık ona. Evet. Birazdan saldırmayı düşünüyorum. Bir tane de dev alalım. Ne olur ne olmaz. Hepsinden bulunsun yani, değil mi? Güzel.
Biraz adam, e, madencilerimiz hızlı çalışsın. Şöyle madenci şeyi, e, aktif ettim. Ne deniyorsa adını unuttum, kusura bakmayın. Evet. Umarım sesim güzelce geliyordur. Çok konuşmuyorum. Akşam şu an gece. Gecenin dört buçuğunda çekiyorum bu videoyu. Evet, devimiz de geldi. Adam, e, düşman takım bir büyücü daha aldı. Üç büyücüyle saldıracaklar bize. Şunu şöyle yapalım da. Yanlışlıkla tıklamayalım. Daha yukarı çıkmıyor mu? Yok, çıkmıyor. Karşı takımda bayağı bir birikti. Ne yapalım bari, bir tane daha yok, alamıyoruz. Bir dev alamıyoruz. Büyücü alabilir miyiz? Büyücü de alamıyoruz. Ne alalım? Ee, Serpatan yok. Serpatan da alamıyorum. O zaman madenci mi alalım? Yok. İki tane şundan, bir tane de şundan alalım o zaman. Tamam. Güzel. <clears throat> Bu arada arkadaşlar, ee, kanalım için, YouTube kanalım için, ee, film, ee, yayınlamayı düşünüyorum. YouTube kanalıma film yayınlamayı düşünüyorum. Ne tür filmler olur? Genelde Star Wars filmleri düşünüyorum ama, ee, başka bilim kurgu filmler de olabilir, aksiyon filmler de olabilir ama telif yemekten korkuyorum. Ee, o yüzden emin değilim. Ee, telif yeme ihtimalim var. Ama bir kere de olsa bir film yayınlamak istiyorum. Belki tutar filan. Çünkü bu aralar izlenme saatim bayağı bir düşüşe geçti. Her neyse, bu arada saldıralım. Karşı takımın devi de var. Ee, YouTube kanalım bu aralar izlenme saati olarak düşüşe geçti. Abone, abonelikte çok sıkıntı yok ama izlenme saati olarak bu arada iyi saldırıyoruz. İzlenme saati olarak bayağı bir kanalım düşüşe geçti. Yani size şöyle diyeyim. üç bin beş yüz izlenme saatim varsa şu an iki bin beş yüzün altına düştü. Yani bin izlenme saati düştü, öyle diyeyim size. O yüzden izlenme saatini ve aboneliği arttırmak için, eee, farklı yollara başvuruyorum. Film yayınlamak gibi. Ya da, eee, daha güzel oyunları çekmek için. Ama işte şey gerekiyor. Nedir? Eee, bilgisayarımın işlemcisi ve ekran kartı çok yeterli değil. Ama telefondan böyle idare etmeye çalışıyorum. Birkaç gündür video atamadım, kusura bakmayın. Bu arada buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bu arada, e, bizim şeyler bayağı bölmüş ya. Kılıçlı adamlar bayağı bölmüş. Sovrat mıdır nedir işte, ne deniyorsa artık ona. Evet, çok sıcak oldu ya. Kombi açık. Biraz yedi bin altınımız varmış. Biraz on iki tane alalım. Şöyle yapalım. Şunu da devreye sokalım.
Arkadaşlar benim oyunum hileli. Yani şu an oynadığımız Stick War Legacy hileli. Ama değişik elmas hileli yaptım ben bunu ama elmas şu an hile yok. O nasıl oluyor bilmiyorum. Günce, oyunu güncellediğim için elmas hilesi yok oldu. Birkaç tane bir şey aldım. Elmas hilesi gitti. Ama ee, yükseltme hilesi hala mevcut nedense. Çok değişik. Oyun buga mı girdi bilmiyorum ama. Yani hile buga mı girdi bilmiyorum ama. Bu arada. Lan öleceğiz. Tek okçular kaldı. Biraz destek kuvvet getireyim. Okçular ölsün. Bu şeyler geliyor zaten yolda. Adam fena saldırdı ya. Dur dur şimdi yeneceğiz onları. Yetmezse daha yolda yani gelecek. Yetmeyecek lan. Harbiden yetmeyecek ha. Ben biraz daha alacağım dur. Para bitene kadar. Sonuna kadar. Ne var ne yok. Bakalım şimdi kim kaybediyor. Ben kaybetmeyeyim. <laughs> Zannetmiyorum ya. Yalnız iyi savunuyorlar ha. Şaka maka iyi savunuyorlar. Bu kadar o... Evet. Sonunda savunmaları çöktü. Savunmaları çöktüğü için kaybediyorlar. Ama bayağı yordular yani bizi. Bayağı bir zorladılar. Tabii bir sürü zombi de geliyor arkalarından. İnşallah kazanırız. Param bitti ama kazandık gibi. E, heykelin canı da az. Heykeli yıkalım, yıktık. Güzel. İlk bölüm biraz zorladı ama güzel idare ettik. Bitti. Bu arada kasa bir tane verdi bize. Kaç dakika? sekiz dakika olmuş. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ediyorum. Video bitene kadar izlerseniz çok minnettar kalırım size. Allah razı olsun diyorum. Düşman heykelini yok et te- diyor tekrardan. Vay, e, şey bir şeyler gelecekmiş. üç tane e, evet bir şeyler gelecekmiş. <laughs> İngilizcem çok olmadığı için çeviremiyorum. Kusura bakmayın. Şunları hızlıca geliştirelim. Tek bu hile var arkadaşlar. Tek bu yükseltme de geliştirme hilesi mevcut. Onun dışında mağazaya tıkladığım zaman sadece dört yüz elli iki elmasım var. Çok garip. Önceden ben almıştım bunları. Ee, önce hile varken almıştım. Şimdi bakın alıyorum düşüyor. Bak aldım düşüyor. Sıfırladığım zaman da olmuyor. Şimdi sıfırlamak istemiyorum. Ama yalan yalan da söylemiyorum şu anda. Sıfırlarsam anlamıyorum. Oo, yalnız üç tane kaya var. Lafı çevirmek gibi olmasa.
Ne oldu? Bir şey oldu. Destek geldi. Ben hiç bir şeye basmadım. Yalnız üç tane serpatan üç tane okçu yetmez ki. Hadi biz de şöyle yapalım ya. Ölümsüzler versus ölümsüzler. Bak güzel bir video başlığı oldu. Dur onu ben kenara yazayım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yazdım geldim. Ee, şimdi arkadaşlar ben bu videoyu evet tam dört otuz ikide çekiyorum. Gecenin dört otuz ikisinde çekiyorum. Ee, büyük ihtimalle de e, bugün yayınlarım. Yani yedi Aralık'ta yayınlarım. Büyük ihtimalle yayınlarım. Yayınlayamazsam en geç sekiz Aralık'ta ben bu videoyu yayınlamış olurum. Ee, evet. Ee, onun dışında e, bugün yayınlarsam arkadaşlar yarın video gelir mi bilmiyorum. Belki gelebilir. Gelmeyebilir. Emin değilim çünkü. Bu arada gün batıyor mu? Yok. Ay batıyor zannettim de batmıyormuş. Tamam. Ne yapalım? Saldıralım bari. Bu arada üç, iki tane madencimiz varmış. Onu yeni fark ediyorum. Ben bayağı bir madencimiz var zannediyordum. Ben de dedim ki neden para gelmiyor? Biraz desteklere ihtiyacı var ama ya. Oo, işte bak bu da hep sıkıntı çıkaracak. Başlıkta yazıyordu zaten üç tane dev gelecek diye yazıyordu ama bu herhalde birincisi. Acaba destek çağırsam mı ya? Lan sende de varsa bende de dev var ulan, hangisiydi şu? Yalnız bu biraz daha büyük aynen. Sanki biraz daha küçük gibi. Bu devi de yıkmak, şimdi yıkmak zor olacak arkadaşlar ya. Ne yapalım? Birkaç tane daha şöyle bir şeyler alalım. Lan geri zekalı arkalanıyorsun. Bak dur şey yapalım. Hiç değilse mızrağını atalım. Mızrağı bir işe yarasın. Ölecek çünkü geri zekalı. Öldü.
Devi yıkmak üzereyiz. Evet, bizim aldığımız dev biraz daha büyük gibi. Sanki. Bir tık daha büyük olabilir. Ya da o dev biraz daha... Aa, bak bir tane daha geldi. Üç tane daha gelecek demişti. Aynı mı lan? Aynı galiba. Aynen aynen aynı. Hiçbir fark yok. Bizim dev sanki çok minik bir farkla daha büyük gibi. Sanki. Emin değilim ama. Aynılar mı? Aynılar gibi. Belki bizimkinin canı daha fazladır, ne bileyim. Biraz destek çağırdım. Ee, büyüle, özel büyülerimizi kullandım. Evet, at- adam da hatta destek çağırdı. Eşit olduğunu düşünüyorum yani. Güzel bir savaş oldu ya. Kusura bakmayın arkadaşlar, gıcık var. Bir tane daha dev geldi. Yıktık lan. Heykeli yıktık. Yıkabileceğimizi düşünmüyordum. Neyse, bir iki tane de şey açalım. Ee, kasa açalım. Kaç dakika olmuş? on üç dakika olmuş. on beş dakika olur belki. Ya da on altı olur. Öyle bir şey. iki yüz kırk üç, iki yüz kırk dörtmüş. Ben bir onu yazayım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Videoyu buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ediyorum. Lütfen videoma like atmayı ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Teşekkürler. Ee, şuradan kaç tane sandığımız varmış bir bakalım. Bir tane varmış. Olsun, bir tane de olsa açalım. Acaba sandığım maliyeti kaç para ya? Bakarız ona da şimdi. yirmi elmas verdi. Bir tane madenci şeyi verdi. Bir tane kılıççı şeyi verdi. Bir tane de kostüm verdi. Kaç para? Ha, buradan satın alınabiliyor ama do- dolar istiyor bizden. Yok. Değmez. Yani arkadaşlar ee, satın almayın. Yani değeceğini düşünmüyorum. Onun yerine hileli indirin, hileli oynayın. Daha iyi, daha mantıklı gibi geliyor. Yani buradan satın alma değmez. Ben değeceğini düşünmüyorum açıkçası. Ama yine de siz bilirsiniz. Sizin kararınız. Siz bilirsiniz yani. Evet. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Bir dahaki bölümlerde, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. Teşekkür ederim tekrardan izlediğiniz için. Bay bay.